Akif Karaman çiftinin masasındayız. Vallahi kadıncağız şu haliyle yemek yaptı. Önce tabağımızı bitirelim, sonra tatlımıza geçelim. Buyurun, afiyet olsun. Dızmana, tuzlu kek, yoğurtlu tavuk salatası var. Buyurun. Herkese afiyet olsun. Herkes bitirdi mi? Nevin, nasıl buldun? Ay dur, yutmamışsındır. Duyguyla başlayayım. Duygu bitirmiş.
Ben tuzlu keki beğenmedim sadece ama geri kalanlarını beğendim. Bu salata da aslında güzel ama yavan bir tadı var. Sanki böyle üzerine bir zeytinyağı işte ya da baharatlar böyle kekik ya da defne böyle güzel bir şey olabilirdi.
Peki nasıl buldun yorumu? Zevkiye Hanım.
Zevkler, renkler tartışılmaz yani.
Peki Nevin, bu nasıl, beğendiniz mi?
Bu tuzlu kek, ilk önce ben arkadaş kek deyince jeton düştü. Çünkü ben bir kek yemedim. Ama yenilmeyecek diye de bir şey değil. Lezzetli ama kek diyemem. Ama lezzetine hiç...
Ben işte adını ben de ne olduğunu ben de bilmiyorum.
Evet, <laughs> o da güzel.
Adı önemli değil ama ben de bana kalsa da mücver mesela. Fırında mücver gibi.
Evet ama lezzetine hiçbir şey diyemem. Ben bu dızmanayla bu sene tanıştım. Bilmiyorum doğru mu söylüyorum. Muhacir bir arkadaşımdan öğrendim değil mi? Evet, muhacir bir arkadaşım öğretti bunu. Ben de bunu evde geldim ve onun uygulaması olarak yaptım. Benimki top top oldu, tam pişmişti. Galiba sen bir azizle uğramışsın, pişmemiş ama lezzetli.
Pişmemiş değil. Kabarmadı.
Bu var ya, ben bunu kayınvalideme yapsam çok puan alırım yalnız. Ciddi söylüyorum. Çok güzel olmuş bence.
Tavuk salatası yine diyorum ben herhalde galiba yoğurttan biraz eşki geldi bana. Yani ama yenir. Yani cevizle ayrı da bir lezzetli olmuş. Ben bunu biraz daha böyle dereotlu, maydanozlu seviyorum. Ama elinize sağlık, gerçekten çok güzel olmuş. Hele ki bir kaza oldu tabii. Bu halinizle, bu emeğinize, yüreğinize ve o dilinize sağlık.
Afiyet olsun.
Peki. Olena?
Tuzlu kek bana çok ilginç geldi. Ben sanki kek yiyorum ama kek değil aynı anda. O benim hoşuma gitti. Yeni bir şey.
İşte senin dünkü tatlı yeme isteği gibi. Yani tatlıydı, içinden mantarlı bambaşka bir şey çıktı.
Aynen, evet.
Tuzlu profiterolün gibi oldu.
Dizmana bayıldım. Ben umarım ben bunu yapacağım. Sizden bir tarif isteyeceğim. Gerçekten çok güzel. Ben bunu tespit yiyebilirim yani.
Sen daha güzel yaparsan onu kabartırsın.
Tepsi tepsi.
Peki afiyet olsun. Gülden?
Ben gerçekten Hızmanay'dı değil mi? Onu çok beğendim. Bizde de bunun böyle minik minik değil, tamamen tepsiye yayılıp soba ekmeği derler ve özellikle sobada pişer.
Aa, soba ekmeği derler.
Evet, soba ekmeği derler. Aynı lezzeti aldım.
Ah kuzine olacak, kuzinenin o gözünü açacaksın bunu.
Evet.
Hii, Allah'ım.
Ve özellikle üzerindeki sos da ona çok benziyor. Bol bol rahmetli babaannem de koyardı böyle eliyle yaydıra yaydıra. Bol bol. O tadı aldım ve çok hoşuma gitti. Gerçekten çok hoşuma gitti. Tuzlu keki de çok beğendim. Ama sadece birazcık peynirin yoğunluğu mu ya da hamur mu kalmış onu anlayamadım. Ama çok güzel.
Kaşar var ya, kaşar, beyaz peynir, haşlanmış patates. Onlar böyle hamurumsu gibi gösteriyor. Ama yiyince böyle hamur tadı gelmiyor.
Olena'nın da söylediği gibi kek yermiş gibi o vanilya kokusu geliyor. Ama tuzla birlikte ilginç bir lezzet olmuş. Yani çok oryantal ve tatlı.
Aynen o vanilya kokusu gerçekten enteresan.
Çok güzel olmuş.
Beyler nasıl buldunuz?
Dızmana gayet lezzetli olmuş bence de. Salatada biraz lezzet eksikliği vardı muhtemelen dediğiniz gibi tavuk göğsü kullanıldığından dolayı. Hani belki tavuğun başka kısımları kullanılsa daha lezzetli olabilirdi. Kek pek bana göre değildi ama tatlıyı çok merak ediyorum.
Peki nasıl buldun?
Ya bu neydi? Izmana mıydı?
Dızmana.
Dızmana. İlk defa yedim. Tadı güzel. Tadını beğendim. Ama şey ben normalde pek de şeyi sevmiyorum.
Evet, bayağı kokladım. Ben de o yüzden güldüm.
<laughs> Kokladım şey yapamadım çünkü hani şey rahatsız oldum ama
Evet. Aldı böyle kokluyor. Ben de bakıyorum bu ne
Nasıl?
biraz ya şey geldi.
kokluyor. <laughs> Evet.
Çiğ de geldi bana. Kokusu da pek şey yapamadığım için bir aldım denedim.
Evet, eşim de öyle böyle çok otlu motlu şeyleri yemez.
Hani yanlış olmasın. Bir daha tadım, bir daha koklayayım ki yanlış olmasın diye. Onun dışında sadece şu an tatlıyı merak ediyorum.
Geliyoruz şimdi tatlıya yavaş yavaş. Güven.
Dızmana biraz daha ben farklı yedim. Çünkü yedim, Bulgar'da yedim. Şöyle yani, aynen göçmen değilim ben.
Bulgaristan'da yedin ha, sen zaten göçmensin. Ha, Bulgaristan'ı biliyorsun.
Geziyorum.
Aslım Malatya ama Adana'da büyüdüm. Elhamdülillah Adanalıyım derim.
Bak bak. <laughs> Selam olsun.
Ya nasıl diyeyim, şey böreği derler ya. Bir börek daha var göçmen, yuvarlak yuvarlak o da.
Öyle çok börek var.
Arnavut böreği gibi.
Şey yapmışlar diye profiterol.
Ha, onun gibi.
Onun gibi düşün, akışkan bir kaşarı vardı onun. Öyle olurdu yani.
O öyle kabarık top gibi, balon gibi diye hep böyle heyecanlandırmayın bizi. O da öyle şeyler çok güzel. Vallahi yapabilen varsa gelsin.
Yine de ellerine sağlık. Allah razı olsun.
Afiyet olsun, afiyet olsun.
Peki şefim.
Tuzlu kek üstü çok güzel kızarmış. Albenisi var. Ama içi biraz patatesden kaynaklı hamurumsu gibi kalmış. Tavuk da arkadaşların dediği gibi hani baharatlarla en azından ve yeşilliklerle renklendirilmiş olsaydı daha lezzetli olurdu.
Peki o zaman tatlıya geçeceğiz ama acaba Keziban Hanım ne söyledi merak ediyorum. Bir izleyelim mi Keziban'ı?
Hızmana. Dızmana. Su böreği tadı olmuş, güzel olmuş. Ben bunu ilk defa yedim. Hiç yapmadım ben bunu. Tuzlu kekimiş bu.
Çok güzel olmuş bu. İlk defa yedim ama tuzlu kekmiş güzel. Tadı lezzeti güzel. Bu da tavuklu salata. Bu da güzel olmuş. Elim alıp desem olmazmış. Ben şeyle pek şey demedim öyle. Hamuru güzel olmuş. İçi çok tatlı olmuş ya muhallebesi. Ama güzel. Eline sağlık. Kadın oturduğu yerden yaptı. Neyi varsa bana da yaptırdı. Ondan sonra komut vere vere bütün gelinlere iş yaptırdı. Yaptığım halde yine de leke aramaya başladı tezgahın üstünden falan. Kaynanam bana bu kadar iş yaptırmadı. Yaptım yaptım bir de kahve yap içelim dedi. Ben de onu yapmadım. Canımı sıktı. Mutfağı da temiz. Ben temizledim zaten. Adam da masayı kurdu. Ellerine sağlık. Ben puan veriyorum.
Kız Keziban, niye yapmadın kahveyi?
Buyur Zahide Hanım.
Bir keyif kahvesi yapaydınız.
Canımı sıktı. Kız Zahide Hanım canımı sıktı. Yapıyorum yapıyorum. Eksik arar tezgahın üstünde leke var diyor. Bir görsen benim burnumdan getir diye. Ben böyle çekmedim kaynanamda.
Aa, o kadar.
Kız yaptıksa fazlasını ister.
<laughs> Vallahi sen buraya geldin geleli ilk defa kaynanalık değil gelinlik yaptın.
Doğru Zahide Hanım ilk defa gelinlik yaptım ama beynimi başımı yedi kız.
Kız gelin.
Ne oldu? Bir de benden kahve istedin ya kız. Her işi yaptırdın yaptırdın da.
Yaptın mı?
Yapmadım tabii.
Yapsaydın ne olurdu? Eline mi yapışırdı?
Ne diye kibar kibar söylemedin. Küldene ne diye söyleyemedin ya. İki yumurtayı elinde tuttu o güzellik kibar söylersen. Veririm yumurtayı dedi vermedi. Bana niye kibar söylemedin ya?
Bir şey anladıysam arabalıyım.
Vallahi ben de yarınızı anlıyorum, yarınızı anlamıyorum. Bir ne oldu bir gösterir misiniz bana bunların kahve muhabbetleri nasıl olmuş? Bir neler yaşandı mutfakta bir bakalım.
Bir kahve bile yapmadı yani. Bir kahve rica ettim senden. Karşılıklı içelim diye. Beceriksizsin kız.
Sen bana beceriksizsin helal olsun vallahi. Yazıklar olsun sana helal olsun demiş.
O ıspanağı da oraya bıraktın. Dolaba kalkması gerek.
Senin kayınvaliden kaynanan var ya sana az bile yapmış. Kız. Sen ne eğinlikten anlıyorsun ne bir şeyden anlıyorsun kız. Yap yap yapmadım deyip çıkıyorsun ya kız. Yapmadım deyip çıkıyor. Yine neyse senin hatırına kahve yapayım da içelim tamam mı?
Gelinleri de çekiştireceğiz kahve içerken, olur mu?
Neyini çekiştirecek? Ben dönümüzün onları çağırıp onlarla beni çekiştiriyor.
Gelinleri.
Sana güvenilir mi kız?
Sen oradakilerin boş ver. Ben yapayım birer kahve de oturup çekeleştirelim gelinler.
Sen kimsenin yanına sığama. Bu çene olduktan sonra, bu arkadan konuşma huyun olduktan sonra kimsenin yanına sığamazsın. Sen kapılarda da kalın, dışarılarda da kalın. Çenen açık tut.
Hadi kahve de yapmıyorsun, kek de çırpmıyorsun zaten. Git mutfağımdan. Git git git.
Gidiyorum zaten yapmam ki sana kahve falan.
Git. Bak burası lekeli kalmış bak. Bak bura lekeli kalmış.
Sen lekeyle uğraştırıyorsun.
İkiniz de çok fenasınız. Ne oldu şimdi finalde?
Kız Keziban. Ben öyle iş yapıp da arkamdan konuşan gelin istemiyorum.
Senin arkandan konuşmadım mı ki? Beraber konuştuk ya mutfakta.
Arkamdan konuşuyorsun, temiz temiz konuşmuşsun.
Arkandan konuşmadım, beraber konuştuk orada her şeyi yaptım yaptım. Bir de kahve istedin ya hanımefendi.
Seni kovdum gelinlikten artık.
Aa.
Eltisin sen.
Benim de işime gelir, çok meraklıydım zaten.
<laughs> Ne oldu şimdi elti gelin aşkınız bitti mi?
Elti Keziban.
Ama Zahide Hanım burnundan getirdi ya.
Elti Kezban, yarın seninle birer kahve içip dedikodu yapacağız ama dışarıda, değil mi?
Ah.
O zaman kahveyi sen yap, eltiysek.
Çok önemli şeyler söyleyeceğim sana. Çok önemli. Tamam kız, ben yapacağım.
Tamam.
Söz. Oturacağız, dedikodu yapacağız dışarıda.
Ama ben dedikodu yapmayı sevmem. Ben senin gibi değilim.
Tamam. Muhabbet edeceğiz.
Tamam.
Dedikodunun bir farklı türü. Muhabbet edeceğiz.
<laughs> Yumuşatılmış hali.
Aman.
Bilgi paylaşımı yapacağız.
Ay çok fena. Dedikodunun modern adı bilgi paylaşımı.
Durum değerlendirmesi.
Evet.
Bak durum değerlendirmesi deyin, bilgi paylaşımı deyin. Ne diyeyim yani, sohbet muhabbet deyin, dedikodu demeyin ama yapın. Bakalım biz de belki kulak misafiri oluruz. Vallahi merak ediyorum bunlar ne konuşur. Kesin sizi çekiştirecekler. Peki şimdi vallahi kadın ayağını kırdı, kırık ayakla da yemek yaptı. Bakalım tatlısı nasıl olmuş. Keziban Hanım teşekkür ediyorum. Buyurun afiyet olsun bize. Farklı isimleri var bu tatlının. Torpil diyen var, külah tatlısı diyen var. Siz funika diyorsunuz. Enteresan. Peki bakalım kim ne diyecek? Nevin Hanım?
Böyle bir ahududu ya, böyle bir kızılcık marmelatına batırıp da şöyle bir yiyesim geldi.
Ha bir batırasınız var.
Evet, şöyle bir batırıp da yiyesim geldi.
<laughs>
Çok hafif bir hamur tadı geldi ağzıma. Ama güzel. Elinize kolunuza sağlık eşinizle beraber.
Peki, teşekkür ediyorum hayatım. Olena?
Bizim öyle tatlımız var. Galiba Sovyet Birliği'nden geçti Bulgaristan'a. Biz ona trubaçka diyoruz. <chuckles> İsim de çok komik aslında. Bana sanki bir tık pişmemiş gibi geldi hamuru. Olabilir yani o fırından olabilir, yeni yer vesaire. Ve böyle aldım, çok net bir un geldi bana gerçekten tadı olabilir.
Olabilir aynı.
Ama gerçekten çok çocukluğumu hatırlattı.
Peki, beyler hanginiz konuşmak ister?
Ya hoşuma gitti. Ellerinize sağlık. Yani ilk başta yediğimde, yani baştan başladığımda güzeldi.
Sonuna doğru ne oldu?
Sonuna doğru krema yok.
Krema girmedi içine.
Ayrıyetten görürseniz zaten unlu gibi de zannedersiniz. Şöyle bir bakın isterseniz.
Evet evet ben de fark ettim.
Biraz çiğ gibi. Peki. Ama yine de elinize sağlık. Güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Vallahi kadın kırık bacağıyla bir sürü şey yaptı. Herkese afiyet olsun. Topluyoruz bunları ve puana geçiyoruz.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.